Anne, baba, ya siz ne diyorsunuz? Delirmedim ben ya. Ne hastanesi, ne kapatması. Ya benim bir şeye ihtiyacım yok, merak etmeyin.
Kızım zorluk çıkarma lütfen, biz her şeyin farkındayız.
Evet kızım, yani senin kötülüğünü istediğimiz için değil, yanlış anlama bizi. Ya yanlış anlamıyorum ama beni birazcık dinleseniz. Kızım geldiler. Gerçekten mi ya? İnanmıyorum.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldin. Aylin.
Baba ne yapmamı bekliyorsun ya? Gideyim mi?
Aylin Hanım, bizimle gelmek zorundasınız.
Kızım özür dileriz. Benim bir an önce buradan çıkmam gerekiyor ya. Burada kafayı yiyeceğim gerçekten. İnanmıyorum ya. Beni nasıl böyle bir yere atarlar? Aylin'cim uyandın mı? Uyandım ama doktor hanım lütfen benim buradan çıkmama yardım edin. Bakın ben gerçekten deli değilim. Tabii canım değilsindir. Şekerim bak buraya gelen herkes öyle söylüyor. Ben deli değilim. Neyse tatlım neyse geçer bunlar da. Bak kahvaltı ve ilacın. Onları mutlaka al, tamam mı? Bu neydi ya? Şaka gibi. Ne yapacağım ben ya? İlacı içersem gerçekten delirebilirim ama bunu şöyle kenara falan koyayım bari. Ne yapacağım ya?
Çocuklar bugün ben ders işlemeyeceğim diğer hocalarınız gibi, malum okulun ilk günü ve gelmeyenlere de söyleyeyim, böyle devamsızlık yaparlarsa sınavda çok zor sorarım, haberiniz olsun.
Hocam bizim suçumuz ne gelmeyenler yüzünden, pardon da.
Sus kızım sus.
Ya ay niye gelmedi ki acaba? Uf, umarım kötü bir şey olmamıştır. Belki sadece forma alamadı diye gelmemiştir. Neyse çıkışta direkt onun yanına gideceğim.
Kızım sen ne geveliyorsun ağzında ya?
Özür dilerim hocam, bir şey demedim. Oho, böyle konuşacaklarsa işimiz var hocam. Kim bu saatte ya? Merhaba, ben Aylin'in arkadaşı Yıldız. Aa, demek şu meşhur Yıldız sensin. Evet galiba. Şey soracaktım ben. Bugün Aylin okula gelmedi de onunla görüşebilir miyim? Yıldız'cığım, Aylin bir süre okula gelemeyecek. Neden? Bir şey mi oldu? Aylin iyi mi?
Nasıl desem, Aylin burada değil. Nasıl burada değil? Yani şöyle söyleyeyim tatlım. Aylin akıl hastanesine kaldırıldı. Ama bak bunu sakın kimseye söyleme. Yani Aylin eğer oradan çıktıktan sonra üzülsün istemiyorum. Bir dakika bir dakika, akıl hastanesi mi? Ne alaka ya? Aylin gayet iyiydi. Tatlım, yani şimdi nasıl anlatsam? Seni de korkutmak istemiyorum ama Aylin yani hiç olmayan şeylere inanmaya başlamıştı. Nasıl? Neyse kızım, ben daha fazla detay vermeyeyim. Sen de artık Aylin'i bekleme. Yani artık ne zaman çıkar belli değil. İlaç falan kullanacak. Bakacağız artık. Tamam. Tamam, teşekkür ederim söylediğiniz için. Rica ederim canım. Aylin'le hemen görüşmem gerekiyor ya. Kim bilir ne kadar üzülmüş ve korkmuştur. Ama nasıl görüşeceğim ki orada? Üf. Anne sana çok kötü haberlerim var. Kızım ne oldu? Hayır olsun. Hayır falan değil anne ya. Aylin akıl hastanesine kapatılmış. Ne? Bizim tek kurtuluşumuz. Anne ne bağırıyorsun ya? Sessiz ol, biri duyacak. Kızım şaşırdım, ne yapayım? Nasıl kapatılmış? Kim kapatmış? Ailesi. Ya böyle hayaletlere falan inanıyor diye yani delirdi falan sanmışlar herhalde. Bilmiyorum, kapatmışlar. Ay olamaz. Ne yapacağız? Bilmiyorum, onu oradan bir şekilde kurtarmamız gerekiyor. Ya zaten kötü hissediyorum ona karşı, onu kullanıyoruz diye. Kızım başka çaremiz mi var? Başka çaremiz olsa biz yüzyıllardır bu anı bekliyoruz. Anne sessiz ol diyorum ya. Neyse ben bir çözüm yolu düşüneceğim. Çünkü üstümü falan değiştireyim. Ben de babana anlatayım. Belki o da bir şeyler düşünür. Acaba Ciru ne söyleyecek, ne açıklama yapacak? Çok merak ediyorum. Bence eski laboratuvarımıza dönebileceğiz. Onları evden attırdığını açıklayacak. Unutmayın, hala onlar evde. Onlar o evdeyken araştırma yapmamız imkansız. Benim merak ettiğim bir şey var. Biz neden o evde araştırma yapmak zorundayız? Bunu ben hala bilmiyorum. Sen bizimle ne kadardır çalışıyorsun da amaçlarımızı, hedeflerimizi bilmiyorsun. Bu bilinmez. Neyse, kısaca bahsedeyim o zaman. Burası eskiden yüzyıllar önce Ciru kasabasıydı. O zaman o arazide bir laboratuvar kurmak için o ev boşaltılmıştı Ciru tarafından. Ancak oraya yeni kişiler taşınmıştı ve onları da attırmak istemiştik.
Tabii onlardan kurtulamayınca başka bir çözüm aramakla uğraştık. En sonunda burası küçük bir şehre dönüştü ve şimdi de yine elimizden alındı. Ama hedefimize ulaşacağız. Ben buna inanıyorum. Selam olsun Ciro'nun ruhları. Hoş geldiniz efendim. Bugün açıklayacağım şey şu. Aranızdan biri o arazideki eve, yani bizim eski laboratuvarımıza sızacak ve o aileyi oradan attırmak için çabalayacak. Efendim, bu görevi ben üstlenebilir miyim? Ne zamandan beri sizde sorar oldum bunu ben. Kendim seçeceğim. Tamam, seçtim. Seçilen kişi birazdan vereceğim iksiri içecek ve o eve sızacak. Duydunuz mu? Efendim, size bir şey sormak istiyorum. Biz ne zaman hedefimizi başaracağız? Bu nasıl bir cahillik? Bunu yapmamız için önce o eve ulaşmamız gerekiyor ve 3. katını tekrardan ele geçirmemiz gerek. Anladınız mı? Peki. Başaracağımıza inanıyorum ben Ciro. Profesör, senin işler nasıl gidiyor?
Yüce Ciro, ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama dediğiniz gibi bu arazide yaptığım hiçbir şey işe yaramayabilir.
Merak etme, az kaldı. Sen devam et çalışmana, yoksa ne olacağını biliyorsun.
Tabii, tabii efendim.
Ay canım benim, sen nereden geldin ya? Ne tatlı bir kedi, yerim seni. Ay keşke seni eve alabilsek ya. Gel biraz seveyim seni. Ciro hani bizden birini seçecekti o eve sızmak için? Sen Ciro'nun kararlarına saygısızlık mı ediyorsun? O her zaman böyle der ve kendi gider. Ay, tüm gündür uyuyorum ya. Ya sanki ne yapacağım? Yani yapacak bir şey varmış gibi.
Bu ne ya? Bir dakika, bu mektubu kim getirdi bana? Sevgili Aylin, merhaba. Şu an zor durumdasın biliyorum. Ama merak etme, buradan kurtulacaksın. Benim kim olduğumu soracak olursan, şimdilik bir dost olarak bilsen yeter. Hedeflerinin peşinden koşmaya devam et ve kimseye güvenme. Bir dost. Ne alaka ya? Kim getirdi acaba bunu? Yoksa bir hayalet mi? Hayalet bir dost. Olabilir mi ki öyle bir şey ya? Tamam. Güveniyorum. Kendime inanıyorum. Kurtulacağım buradan. Şunu şimdilik yatağımın içine saklayayım.
Selam. Kusura bakma ya, geç kaldım da büyükannem birazcık oyaladı.
Önemli değil, önemli değil.
Aylin nerede?
Ah doğru, sana bir de onu açıklayacağım değil mi?
Bir şey mi oldu ya?
Aylin. Aylin'i anne ve babası akıl hastanesine kapattı.
Ciddi misin sen? Ne alaka ya?
Ne bileyim, duymuşlar işte bir şeyleri. Yani onu oradan kurtarmamız gerekiyor.
Böyle iş mi olur ya? Allah'ım, çocuğun akıl hastanesine kapatmak nedir ya? Tamam, nasıl kurtaracağız?
Vay be, kabul etti ne?
Ne yapayım kabul etmeyip kızım? Söylesen nasıl yapacağız? Zaten bak şu hafta sonunu bekleye bekleye yani böyle çatladım diyebilirim.
Ben de gerçekten tek başıma kurtaramazdım yani, senin geldiğin iyi oldu.
Tamam, nasıl yapacağız? Var mı planın?
Gece gizlice akıl hastanesine girip Aylin'i oradan çıkaracağız. Yani sadece aklımda şu an bu var. Çünkü başka bir şekilde kurtaramayız.
Daha ne kadar bekleyeceğiz ya? Çok sıkıldım ben.
Ya gece olunca dedim ya, beklemek zorundayız. Selamun aleyküm çocuklar. Sizi öyle masum masum aç aç görünce ekmek arası yapıp getirdim. Ah teyzeciğim, ne zahmet ettin. Aç değildik ki biz. Kıracak mısın beni?
Biz çok aç değiliz ya.
Yavrum yiyin, o kadar yaptım. Tamam teyzeciğim, üzülme, yeriz. Çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Biz tabağa getiririz sonra. Getirin getirin. Neyse. Hadi görüşürüz. Ay, yanlış yön olmasın. Afiyet olsun. Ne oldu sana ya? Bir garip davrandın. Allah Allah, sanki zehir getirdi.
Bence zehir getirdi.
Ne alaka ya?
Dur bir dakika ya, gidip kadın nereye gitti?
Harbi ya, o kadar hızlı yürüyor muydu o kadın? Neyse, ne oldu anlat hadi.
O kadın benim büyük annemdi.
Nasıl ya? Büyük annen seni tanımadı mı?
Bence o beni tanır da. O gelen kişi büyük annem kılığına bir hayaletti belki de.
Bir dakika. Bizi zehirleyecek miydi yani?
Belli mi olur? Valla ben olsam zehirlerim yani.
Bir dakika, büyük annen iyi mi? Gidip bakalım.
Tamam ben bakarım, sen kal burada.
Ne acayip bir çocuk ya, of. Bir dost. Ya yani kurtaracaklardı beni buradan ya. Kaç gün oldu? Kaç gündür aynı mektubu okuyup duruyorum. Of. Gelip kurtarsınlar artık. Yoksa gerçekten delireceğim ya.
Burası mı?
Evet burası. Ama bak dikkatlice girmemiz, kimseye görünmememiz gerekiyor.
Kızım böyle akıl hastanesi kapısı mı olur be?
Ne yapalım, elimizdeki bu yani. Girip Aylin'i alıp çıkacağız, çok uzatma.
Tamam ya. Şu binaya bak yani, hiç akıl hastanesi.
Hadi ya. Kapıyı nasıl açacağız, sen onu söyle.
Bende var öyle şeyler, hadi dur. Çekil biraz.
Tamam ya.
Açıyorum şimdi, bir dakika. Hah.
Tamam hadi. Gidip alıp gelelim hemen.
Sanki ekmek alıyoruz, yürü ya.
Ya ben bir şey diyeceğim de. Aylin'in odasını nereden bulacağız?
Bilmiyorum. Ha bak şurada dosyalar falan var. Bütün dosyalara bakacağız artık.
Of, umarım yakalanmayız.
Bu oda dosyası değil.
Ben de şu kağıtlara bakayım bari.
Anahtarlar burada. Tamam, anahtarı aramayacağız en azından. Oda sayısını bulduk mu anahtarı da alır kaçarız hemen.
Tamam bakıyorum.
Bu da değil. Bu buldum.
Çabuk bakalım.
Aylin. Aylin 27. numarada. Tamam. Şuradan 27'yi alayım. Hadi gidelim.
Aylin. Çok özlemişim Aylin'i.
Tamam ya, uyandır hadi.
Aylin. Aylin. Niye uyanmıyor ya?
Bilmem, belki ilaçların etkisindendir.
Aylin. Aylin. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin ol ya, biziz.
Bir dakika, siz nasıl girdiniz içeriye?
Bulduk bir yolunu ya, boş ver, bak elimizde ne var. Buranın anahtarı. Tamam işte seni almaya geldik hadi. Ama yakalanmadınız mı?
Ya yakalansaydık burada ne işimiz vardı? Hadi o kadar yol geldik ya. Yakalanırsak işte hepimizi atarlar içeri.
Tamam çıkalım hadi. Çok şükür Allah'ım, çok şükür. Ya beni gelip kurtaracağınızı hiç düşünmemiştim. Orada günlerdir yalnızım ve oradaki doktorlar şeytan gibiydi ya. Ne kadar kötü davrandıklarını bir bilseniz. Tamam hepsi geçti. Bak biz seni şimdi bir yere saklayacağız. Ondan sonra her gün yanına uğrayacağız, tamam mı? Merak etme.
Aynen öyle Aylin, korkmana gerek yok. Artık kimse seni öyle bir yere hapsetmeyecek.
Teşekkür ederim. Zaten benim deli olmadığımı siz biliyorsunuz. Kızım tabii ki de değilsin. Hadi gel. Burada daha fazla oyalanmayalım. Buranın güvenli olduğuna emin misin ya? Kimse bizi bulamaz değil mi?
Yo yo bulamaz, merak etmeyin. Küçükken hep buraya gelirim. Bir tek annemle babam biliyor zaten, onlar da burada yok. O yüzden merak etmeyin. Hadi içeri.
<sighs> Artık ben de biliyorum. Yerinizi neden açığa çıkartmayayım ki? <laughs>